Ersen Bey hoş geldiniz Patron Sensin'e.
Hoş bulduk efendim.
Efendim öncelikle sizi tanımak isteriz. Ersen Bey kimdir?
Ersen Bey, Ilıcak Köyü'nde, Akşehir'in Ilıcak Köyü'nde bin dokuz yüz yetmiş sekizde doğmuş, e, halen buralarda görev yapan bir usta.
Peki biz şu an neredeyiz? Burayı nasıl anlatırsınız bize?
Burası Nasrettin Hocalar diyarı olan Akşehir. E, Akşehir'in kendi özgü yemekleri, pidesi, kebapları bunlarla ünlüdür. E, etli ekmeği daha çok. E, Akşehir kendi halinde bir şehirdir yani.
Hı. Ama burada lezzete dair de farklı şeyler bulabileceğimiz bir restoranttayız. Lezzete dair neler var burada?
Lezzete dair e, biz Akşehir'in pidesine üstüne kataraktan pizzaya girdik. İtalyan pizzası yapıyoruz. Çok güzel. E, ızgaralarımız var, kebaplarımız var. E, steakhouse'a başladık burada. Kardeşim de bu işin içinde profesyonel. E, şu anda devam ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi restoran kısmı deyince hijyen çok önemli Ersen Bey. Hijyeni nasıl sağlıyoruz?
Hijyeni e, şu anda biz e, en üst seviyede, mesela bütün personelimizin hijyen belgesi var. Yani etlerimizi vakumluyoruz. Yani tazeliğini koruyoruz. Yapabildiğimiz en iyi üst seviyede tutuyoruz inşallah.
Çok güzel. Peki lezzeti neye borçluyuz?
Lezzeti, e, otuz senedir bu işin içindeyim. E, yıllardır bir tecrübemiz var ve etin en kalitelisi, en önemlisi böyle e, hayvanı seçerek alıyoruz. Kendimiz işliyoruz. Bunları dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Zaten kaliteli et her zaman kaliteli hizmet demek.
Özen kaliteyi getiriyor, kaliteli kaliteli hizmeti getiriyor aslında. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Evet.
Peki efendim biraz da ekipten, personelden bahsedelim. Personel çok kıymetli malum.
Evet. Personelde güne, güler yüzlü olmak e, tabii esas. Tecrübeli olmak. E, zaten tecrübe olmadığı zaman bu işte ilerlemek zor.
Osman Bey kardeşinizle birlikteydik. Az önce sizleri de tanımak istedik. Osman Bey kimdir, sizden dinleyelim sizi.
Teşekkürler. Hoş geldiniz bu arada. Ee, ben biraz önce abim konuştu. Ben onun kardeşiyim. Ben et bölümüne, kasap bölümüne bakıyorum. Ee, yirmi beş senedir ben kasabım kendim. Ee, yurt dışında da bu işleri yapıyoruz. Oradan da tecrü- tecrübemiz var. Ee, etlerimizi dinlendiriyoruz. Özellikle vakum torbasına koyuyoruz. Güzelce dinlendiriyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Kaliteli e, hayvanları seçiyor, tercih ediyoruz öncelikle. E, kendimiz seçiyoruz.
Hı hı.
Özellikle iyi besilenmiş hayvanlara dikkat ediyoruz. Bu arada kendimiz bilgi sahibi olduğumuz için bu konuda da yani kalitemize şey veriyor.
Hı hı. Etin kalitesini siz bilirsiniz, tanırsınız yani.
Evet, evet.
Peki efendim et menüsü olarak neler var?
Menümüzde şu an e, steak bölümü geldi işte abimin yanına. Abim pizza, etli pide de fırında ustalığını zaten biraz önce söyledi. Şu an ben de e, et olarak e, e, ribeye diyoruz yani şeyde. E, biftek, bonfile, lokum, e, bunlar da bayağı bir e, e, şeyiz, e, etkiliyiz yani bu, bu bölümde. E, et bölümünde bayağı etkiliyiz yani o şekilde.
Efendim siz sayarken biz, biz iştahlandık. Şimdi sunumu da çok önemlidir te, e, tabii ki.
Tabii ki.
Sunuma dair neler yapıyoruz?
Sunumda e, zaten pişirmede abim e, ızgara bölümünde zaten e, ızgara ustalarımız yardımcı oluyorlar. E, orta pişmiş, iyi pişmiş şekilde e, kalitesine e, dikkat ediliyor tabii ki. Sunumda da tabii ki ızgara bölümü yardımcı oluyor bizlere.
Evet, çok güzel, nezih bir sunumlarınız var. Sade, öz ve lezzeti tamamen ortaya koyan sunumlar aslında bunlar. Şimdi bu kadar etin kalitesinden, güzelliğinden bahsettik. Nusret'e de böyle iddialı cümleler söyledik. E peki fiyatları da öğrenelim isteriz ki korkutmayalım müşterimizi.
Pizza e, fiyatlarımız e, ortalama otuz beş civarlarında. E, Et fiyatlarımız, steak fiyatlarımız da otuz beş seksen arası aralığında oluyor şu an. Tomahawk'larımız, ribeye'lerimiz var, büftek, bonfile.
Hı hı.
Yani çok aşırı da fiyatlarımız yok.
Aslında bu lezzete kolayca ulaşabileceğimiz de buradan belli.
Kaliteli. Konya Akşehir diyoruz.
Evet, Konya Akşehir adres olarak da vermiş olalım. Hatta daha detaylı adres verelim.
İstasyon Mahallesi, Park Hayat Hastanesi yanında diyelim.
Hı hı. Çok kolay bulunan bir yerdeyiz ve bu lezzetlere doymak istiyorsak eğer buraya gelmekte çekinmemeliyiz efendim.
Kolayca.
Lezzetin adresi Konya'da burası diyebiliriz.
Mastertouch, Steakhouse, usta eli, tecrübe diyelim.
E daha ne diyelim? <laughs> Efendim Osman Bey'i ve Ersen Bey'i tanıdık Patron Sensin'de ve yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım bir sonraki durakta neredeyiz?